Çeyiz yapmak istedim. Buradan Türkmenistan'a götüreceğim. Şimdi burada te, her şeyden teker teker çok tatlıymış. Ben bunlardan çeyiz yaptım. Çoğunun adını bilmiyorum ama gene de işte bildiğim kadar. Bu herhalde e, şal e, dantelli ama danteli çok güzelmiş. Bu havlu dantel, bunu da çok güzelmiş. Çünkü gerçekten çok merak ettim. Çok sevdiğim için, bir tane kızım olduğu için ona çeyiz yapmak istedim. Patiklerin çeşitli çeşitlerinden almak istedim. Çok güzel. Hatta canım kızım diye yazılmış. Çok güzel patikleri varmış. Hatta e, ba- bazlama mı diyorlar, başörtü mü ne, dantelli. Bunların da çeşitlerinden, e, her çeşitinden aldım. E, çok güzelmiş, çok değişik. Bir de e, çok hoşuma gittiği için aldım, kızımın çeyizi ne olsun diye. E, Türkmenistan'da bir değişiklik olsun diye aldım. Ondan sonra böyle e, örgülü güzel boncuklu patikleri varmış. Bizde bunlardan yok, başka değişikleri var. E, daha değişik e, çeyiz olsun dedim. E, yeleği, e, bu da atkısı, onun gibi. Bir de secda, seccade takımı aldım. E, çarşaf takımına kadar hepsi dantelli. Hepsinin de danteller birbirine uyuyor. Çok güzelmiş. Ben böyle çeyiz yaptım kızım için. İnşallah kızım da çok mutlu olur, çok beğenir.